Sayın misafirler, Apart Sanat Derneği'nin düzenlediği Uluslararası Kısa Film, Video ve Fotoğraf Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Uzun süren bir çalışma ve nitelikli emeğin sonucunda ortaya çıkan Uluslararası Kısa Film, Video ve Fotoğraf Sempozyumu, Apart Sanat Derneği'nin ilk büyük ve müstakil etkinliği olması açısından son derece önem arz ediyor. Bu anlamda açılış konuşmasını yapmak üzere sempozyumun ve Apart Sanat Derneği'nin kurucu üyelerinden Emre Doğan'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın misafirler, geldiğiniz için çok teşekkürler. Kimsenin gelmemesi gibi bir korkumuz vardı tabii ki ama bugün birazcık daha rahatlamış görüyorum kendimi. Uluslararası Kısa Film, Video ve Fotoğraf Sempozyumu 2 yıllık bir hayalin ve bir emeğin sonucu, bir ürünü. Bugün burada olmak bu anlamda benim için çok çok büyük mutluluk verici bir olay. Çünkü Şevval'in de söylediği gibi bu Apart Sanat Derneği'nin, yani 2-2,5 sene önce kurulan Apart Sanat Derneği'nin, yani 2-2,5 senedir yaşamımızı tam olarak yönlendiren Apart Sanat Derneği'nin ilk büyük müstakil etkinliği. Benim konuşmamda Apart, kısa film ve diğer şeyler üzerineydi konuşmamın başlığı. Bu anlamda biraz ilk başta Apart'tan bahsederek konuşmaya başlamak istiyorum. Apart Sanat Derneği estetik modernizm temelli bir dernek. Tabii ki de Kadıköy'de kuruldu. İki büyük etkinliği var şu anda. Uşak Kısa Film Festivali, Uluslararası Uşak Kısa Film Festivali ve şu anda ilkini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Kısa Film ve Video ve Fotoğraf Sempozyumu. Bunun yanında bir de yayın organı olarak a-part.online da bir yayın organı olarak da Apart Sanat Derneği çalışmakta. Bununla beraber tabii ki de Apart Sanat Derneği'nin genişleyen nüfusu da göz önüne aldığında yeni etkinlikleri de olacaktır. Bu yılın sonunda Aralık ayında yine Uşak Kısa Film Festivali'ni gerçekleştireceğiz ve bu şekilde devam edeceğiz. Apart Sanat Derneği'ni biz Apart'ta şu anda 50 üyeyiz. Kendi oyun alanımız olarak tanımlıyoruz Apart Sanat Derneği'ni. Ben kendi kültürel ittihatçılığımız şeklinde tanımlıyorum bazen. Apart Sanat Derneği kendi geri çekilmemiz, kendi olmamışlığımızı, hatta belki de ezilmişliğimizi belki de ifade edebildiğimiz ve bu anlamda bir şeyleri ortaya koyabildiğimiz bir yer. Şu anda burada olmayan Apart Sanat Derneği'nin kurucularından ve aslında fikir baba veya annelerinden, artık hangisini tercih ederse, Onur Keşaplı, yakın arkadaşım Onur Keşaplı'nın güzel bir sözü var. İlk başta bu sözü söylerken Onur'a birazcık sinir oluyordum ama sonrasında bu sözün birazcık daha ehemmiyetini anlamaya başladım. Şey diyor hep, Apart'ın en önemli yanı Apart'a hiç ihtiyaç olmaması. Bence bu çok çok güzel bir düstur. Apart'a ihtiyaç olmamasının bilinmesi düsturu.
Aparta ihtiyaç olmaması, aparttaki insanların, apartın çok da popüler olmayan fikirleri rahatça ifade edebilmelerine vesile oluyor. Örneğin bu konuşmanın başlığında da geçen kısa film konusu aslında önemli bir metafor bizim için burada. Bu kısa film konusuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Bizler kısa filmle uzun metrajlı film arasında bir hiyerarşik alt üst ilişkisi olduğuna inanmıyoruz. Zaten Uluslararası Kısa Film Video ve Uşak Kısa Film Festivali'nde de bunu net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Yani bir filmin kısa diye uzun metrajlı filmden neden daha önemsiz olsun ki? Bir düşünelim. Kısa diye olabilir ama o zaman en uzun filme en çok önemi vermemiz gerekir. Düşük bütçeli diye olabilir. O zaman en yüksek bütçeli filmin en önemli olması gerekir. Kâr marjından dolayı olabilir. O zaman en çok kâr edilen filmin en önemli film olması gerekir. Dolayısıyla aslında bu birazcık bir algıdan ibaret olduğunu düşünüyorum kısa film ve bizim kısa filme bakış açımız aslında apartı tanımlayan bir bakış açısı diye düşünüyorum. Ve bu konuşmanın da isminde geçen diğerler mevzu var. Yani apart aslında bir diğer. Zaten adında da o apart bir kenara çekilme, bir kenara çıkma durumundan bahsettiğimiz için bir diğerler. Aparta ihtiyaç olmaması da bizim bu diğerleri de çok rahat bir şekilde ifade edebilmemize sebep oluyor. Yani kendi söylemimizi de geliştirmemize ve genişletmemize vesile oluyor. Peki nedir bu diğer? En azından bu sempozyum özelinde kısa film, fotoğraf, video, ortametraj, deneysel film, yeni medya, yeni medya belgeseli, dijital oyun, animasyon, VR ve non-narrative film. Yani bunlar diğer. Kısacası aslında bu sempozyum mainstream olan, uzun metrajlı mainstream olan her şey dışında kalan her şeyi konu alıyor. Çünkü mainstream'i konu almamamızın temel sebebi şu: çünkü mainstream olan her şeyin içeriksel ve biçimsel özgünlüğü sektörün nabzını tutan yapımcıların vizyonundan ibaret. Onlar ne kadar akıllıysa, onlar ne kadar zenginse, onlar ne kadar vizyon sahibiyse, ki vizyon lafını hiç sevmem ama aslında uzun metrajlı filmlerde öyle oluyor. Dolayısıyla da bizler daha sıradan insanlar ve biz apart üyeleri olarak, daha diğerleri olarak kendi vizyonumuzu tartabileceğimiz, kendi aklımızı tartabileceğimiz, ortaya bir şeyler koyabileceğimiz bu alanlarla ilgileniyoruz. Yani az önce saydığım alanlarla ilgileniyoruz. Bir daha saymak istemiyorum uzun bir şey olduğu için. Bu alanlar ise, yani yine de sayayım: kısa film, fotoğraf, video, orta metraj, deneysel, yeni medya, yeni medya belgeseli, dijital oyun, animasyon, VR ve non-narrative film ise daha özgür, daha yıkıcı, daha manipülatif, daha spekülatif ve bizim en çok üzerine basarak konuştuğumuz mevzu daha yaratıcı. Çünkü bu adını saydığım türler sermaye göbek bağından henüz daha azade, sermayenin göbek bağından henüz daha azade ve daha diğerleri.
Çünkü az önce söylediğim gibi apart, tıpkı bizler gibi daha diğerleriyle ilgili. Dolayısıyla da bu sempozyumda bizim popüler olmayan diğer görüşlerimizle ilgili bir sempozyum. Bu noktada bu sempozyumun neden varlığı, yani ben de bir akademisyenim, neden varlığını tartışmamız gerekiyor ve bu diğerlerle açıklanabilir diye düşünüyorum. Şöyle bir anım var. Master tezimi verdiğimde, savunmamda, ben aslen Erzurumluyum, benim annem de tabii Erzurumlu ve bir Erzurum annesi asla işte hazır kurabiye, işte hazır poğaça, pasta bunları asla kabul etmez. Biliyorsunuz savunma jürilerinde de genellikle hocaların önüne böyle bir kurabiye vesaire bir şeyler konur. Bunu annem tabii ki de kendisi bir onur gurur meselesi haline getirdiği için kendisi yapmak istemişti her şeyi. Dedi ki ben asla hazır yiyeceklerle seni göndermem demişti. Ben de şey yaptım, annemin sözünü dinlemiştim. Ve annem tabii ki de benim master jürime işte ıspanak böreği, kısır vesaire bunları hazırlamıştı. Bayağı bayağı bildiğiniz gün gibi bir tabak hazırlamıştık. Sonrasında hocalarımıza şöyle bir muhabbet dönmüştü aramızda. Emre seni geçirmeyecektik ama annenin kısırları çok güzeldi. O yüzden master'ını bitirmeyi başardın. Aslında hani bu çerçeveden çıktığımızda aslında bu sempozyumun sebeplerinden birisi de bu. Yani sempozyum birazcık da bu yüzden var. Veyahut doçentlik kriterleri değişti biliyorsunuz. 2 ay önce kadar doçentlik kriterleri değişti ve doçentlik kriterleri değiştirmesinden itibaren mail adresimize sürekli olarak ismi sempozyum olan, kongre olan bir sürü mail yağmaya başladı. Yani öyle sempozyumlar, öyle kongreler ki bir hafta sonra deadline'ları bitiyor ve nerede olacağı belli değil ve kimin konuşacağı da belli değil ve sosyal bilimler alanı diyor mesela. Her şey var içinde. Aslında bu sempozyum birazcık o yüzden de var. O sempozyumlar ne yazık ki var oldukları için var. Veyahut bu cümleyi uzun bir cümle, o yüzden okumam gerekiyor. Yaptığı kadro usulsüzlüğünün sesli bir şekilde konuşulmasından rahatsız olduğundan ötürü 22 yaşındaki çocuklara tehdit mesajları gönderen 70 yaş üstü Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi akademisyenleri yüzünden var. Bu sempozyum birazcık da onlar yüzünden var. Bana ve bize kim olmamamız gerektiğini öğreten bu hocalarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerinin yayınlarını, teliflerini cebe indiren akademisyenler sayesinde var bu sempozyumda birazcık. Bu da uzun bir cümle. Bunu da okumam gerekiyor. Burada birazcık daha uzun bir gönderme olduğu için uzun cümleleri şey olarak yazdım. Türkiye'nin en iyi film seçkilerinden birisine sahip Uşak Kısa Film Festivali. Hatta tüm yatırımını film seçkileri üzerine yapıyor. Yani bir yerde otelde kalmak, işte ne bileyim festival dışı eğlenceler, bu tarz şeylerle az ilgilenen, daha çok sinemanın core yani çekirdeğiyle ilgilenen bir festival, Uşak Film Festivali.
Ve biz Uşak Film Festivali'ne bazen insanları davet etmek değil, rica etmek noktasına, hatta ve hatta daha da fazla ilerisine gitmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bu sempozyumda, Apart'ta Türkiye'nin en iyi film seçkisine sahip Uşak Kısa Film Festivali'ne gelmeye erinip veya UFF ile ilgili herhangi bir şey yazmayı lütfetmeyip ya dostlar alışverişte görsün diye ya da belki dış kabını mandalı bir görev ihtimali düşürebilmek adına Antalya'nın 45 derece sıcağına razı olan sanatçılar yüzünden de var. Bu yüzden de var. Hem her şeyden şikayetçi olup hem gerçekten de doğru şeyler yapmaya çalıştığını 10 yıldır ortaya koyan bir kurumun, bir organizasyonun jüriliğini yapmak bile çok ciddi bir karın ağrısına sebep oluyorsa aslında Apart'ta bu sempozyumda birazcık da buradan var. Başka kimler yüzünden var? Adına film festivali diyerek, yani film festivali diyerek Doğu ve Güneydoğu'daki şehirleri tek tek gezen ve düzenlediği sözüm onu festivaller sayesinde cebini şişkendiren belediye belgeselcileri tarafı sayesinde de var. Onları da biliyorsunuz zaten. Ben de birkaç tanesiyle ne yazık ki yakından tanışma fırsatına eriştim. Tabii ki bu sempozyumun özelinde sosyal bilimler alanında veya güzel sanatlar alanında diyelim, yöntem adı altında üretilen, metodoloji namı adı altında üretilen zorlama saçmalıklar dolayısıyla da var. Bu sempozyumun ortaya çıkış şeysi buydu. Yani bu sempozyum doçentlik kriterleri, isimleri verilen şeylerle çok fazla ilgilenmeyen, metodoloji veya yöntemle çok fazla ilgilenmekten daha ziyade yaratıcılıkla, yaratıcı fikirle ilgilenmeyi kendine düstur edinmiş bir sempozyumdu. Umarım da uzun yıllar boyunca devam edecektir diye tahmin ediyorum. Umuyorum. Tahmin etmiyorum da tahminlerime kalırsa işte bizim buradan bir an evvel gitmemiz gerekiyor vesaire. Tabii ki bunlar olumsuz motivasyonlar. Çünkü sadece olumsuz motivasyonlar sayılmamalı. Bunlar hakkında sadece konuşulmamalı. Çünkü Russell'ın da dediği gibi insanlığa veya kendisine faydalı olacak bir eylem olumsuz motivasyonlardan değil, olumlu motivasyonlardan hareket etmeli. Bu olumsuz motivasyonları biz ara ara hatırlıyorduk. Sonrasında çoğunlukla olumlu motivasyonlara geçiyorduk ve bu anlamda çoğunlukla şey yapılır biliyorsunuz, sonradan teşekkür edilir ama sonradan konuşmayı kimse dinlemediği için, son konuşmayı kimse dinlemediği için teşekkür edecek insanların isimleri genellikle unutulur. O yüzden ben bu konuşmanın son kısmını tamamıyla bu sempozyumu hayata geçiren insanları tanıtmak, onlara teşekkür etmek ve onlara şükranlığımı sunmak için. Ki zaten ben de düzenleme kurulu üyelerinden birisiyim. Seneye benim yerimde bir başkası olacaktır. O da onu sunacaktır diye tahmin ediyorum. Öncelikle arkadaşım Zeynep Merve Uygun'a çok çok teşekkür ederim. Bu yolculuğa beraber çıkmıştık kendisiyle. Çok sağ olsun.
Sempozyumumuzun direği Zeliha İnci Asal'a ve onun Alman disiplinine çok teşekkür ederiz. Bu arada tabii İnci'ye teşekkür ederken Özgür'e de teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü aşk bir birliktelik işidir. Biliyorsunuz ben aşk işlerinden çok iyi anlarım. Evet. Tabii ki de Onur Turgut, Onur orada evet. Yakışıklı olan, aşırı derece esmer, yakışıklı olan delikanlı. Onur Turgut'a çok teşekkür ederim. Beraber çalışma fırsatı bulduğumuz. Şu anda burada olmayan ama burada olmasını gerçekten çok çok istediğini, yani bileyim kalbiyle belki de gelmiştir ama bir yerlerde de duruyor olabilir yani ama burada değil. Yine düzenleme kurulu üyemiz ve Uşak Kısa Film Festivali'nin direktörü Onur Keşaplı'ya çok teşekkür ederim. Eminim şu anda gelemediği için lanet olsun diyordur kendi içinden. Çok teşekkür ederiz. Dün kendisiyle ilk kez tanışma fırsatı bulduğum Hasan Cemçal ki birazdan kendisine de teşekkür edeceğim. Hasan Cemçal çok güzel bir ifade kullanmıştı bir arkadaş için. İsviçre çakısı demişti. Yani her işi çok iyi yapabilen anlamında. O yüzden hani bir İsviçre çakısı gibi olan kardeşim Erdem Doğan'a da çok teşekkür ederim. Yani kardeşim olduğu için gerçekten emeğini sömürdüğüme emin olabilirsiniz gerçekten de. Yani çok kötü bir patronum ona karşı bu anlamda. Şu anda burada olmayan Biriz Aydınç Öztüzemen'e, Selahattin Bora ve Van'dan buraya sevgilerini gönderen Kenan Diler'e de teşekkür ederim. Bunlar tabii ki de düzenleme kurulu ve sekreteryaydı. Bilim ve Sanat Kurulu'na çok teşekkür ederim. Biz çok güçlü bir bilim ve sanat kurulu kurmak için yola çıktık ve gerçekten de büyük bir özveriyle değerlendirmelerini yaptılar bildirilere karşı. Yani burada Doktor Öğretim Üyesi Sadık Battal'dan Profesör Doktor Kurtuluş Özgen'e gerçekten çok çok kıymetli şeyler, hakemlikler yaptılar. Kendi hocam Doçent Doktor Burcu Balcı'dan Profesör Doktor Feride Çiçekoğlu'na çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten de ne kadar önemli ve büyük hocalar olduklarını bir kere daha gösterdiler bizlere. Sağ olsunlar. Onlardan çok fazla şey öğrendik. Bizlerimizin hem için hem apart üyeleri olmaları vesilesiyle hem de bizlere bir danışmanlık, en azından kişisel olarak bana bir abilik de yaptıkları için ve aynı zamanda Ters Akış 3. gün gösterilecek. Ters Akış isimli video gösterisini hazırladıkları için Sayın Tahir Ün'e ve Devrim Taban'a çok çok teşekkür ederiz. Tahir Ün de zaten burada olacaklar moderasyonda öğleden sonra. Moderatörlerimiz Emre Ahmet Seçmen'e, İrem Çoban'a, Metin Çavuş'a, canım kardeşim benim bir tanem Taha Altınkaya'ya ve tüm zamanların en seksi doçenti Ulaş Işıklar'a çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olsunlar. Bunun yanında speakerlarımız var biliyorsunuz. Hasan Cem Çal'a ki kendisiyle tanışmaktan çok çok büyük onur duydum. Umarım yıllar süren bir ilişkimiz ve birlikteliğimiz olur. Ve Melis Behlil'e çok çok teşekkür ederiz. Yani çok çok az bir bütçeyle hareket eden bir sempozyum olmasına rağmen, yani fakir bir sempozyum olmamıza rağmen bizi hakir görmedi Melis hocamız. Bu iyiliğini hiç unutmayacağız. Çok sağ olsun.
Bunun yanında Onur Kurulu'na tabii teşekkür etmek isterim. Apart Sanat Derneği'nin başkanı Asuman Türkmen'e ve İstanbul Gelişim Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Şükran Güzin Ilıcak'a teşekkürlerimi sunmayı bir borç buluyorum. Burada bence bir festivalin, bir sempozyumun ya da böyle bir organizasyonun kalitesi, kalitesi de yanlış bir kelime oldu ama ne kadar önemli ve ne kadar güzel bir yer oldu. Oranın gösterim olanaklarıyla, işte eğer ödül veriyorsa akçesiyle, işte gelen insanlara nerede konaklattığıyla, onları oraya nasıl getirdiğiyle ilişkili olduğu kadar orada çalışan insanların, oradaki emekçilerin özverisiyle ve gayretiyle bence belli olur. Yani büyüklük orada belli olur. Bu anlamda 3 gün boyunca burada ter akıtacak olan İstanbul Gelişim Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin bölüm başkanlığında yaptığım Radyo, Televizyon, Sinema bölümü öğrencilerine ve iletişim tasarımı öğrencilerine çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten de bu sempozyumun gerçek sahibi onlar. Orada da bir tanesi alkışlıyor da. Yani henüz başladık gerçi, belki de çok fena başarısız olabiliriz ama olsun. Yine de ben baştan baştan teşekkür ederim. Başarısız olsak da teşekkür ederim. Çünkü buradalar ve varlar ve iyi ki de varlar gerçekten de. Çok çok teşekkür ederim. Aklıma da benim başka bir şey gelmiyor. Daha laf sokma, daha teşekkür düşünüyorum da aklıma gelmiyor. Sempozyum için yaklaşık bir haftadır küpeliyim. Sempozyuma yetiştirmeye çalıştım küpemi. Başka bir şey aklıma gelmiyor gerçekten de, söyleyebileceğimiz bir şey yok. Umarım keyifli bir sempozyum olur. Umarım o hedeflediğimiz biraz daha anti-akademik akademiyi, yani anti-akademik dedim Türkiye'nin göre anti-akademik akademiye ulaşabildiğimiz, sanat ve akademinin en önemli etmenlerinin, en önemli unsurlarının iç içe geçebildiği, bunu buluşturabildiğimiz, yan yana koyabildiğimiz, bol tartışmanın, affedersiniz, bol tartışmanın olduğu, bol önemli yaratıcı fikirlerin, önemli networklerin ortaya çıktığı bir sempozyum olur. Umarım ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü olur diye söylüyorum. Bu arada ben de ismimi söylemedim herhalde. Ben doktor öğretim üyesi Emre Doğan. Evet, o en son, evet söylemedim. Ben de düzenleme kurulu üyesiyim. Zaten dışarıda sıkkın bir şekilde sigara içerken beni yakalayabilirsiniz, görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Daha fazla saçmalamaya gerek yok. Ayaklarınıza sağlık. Çok çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Sempozyum başlamıştır.
Açılış konuşmasından ötürü Emre Doğan'a teşekkür ediyoruz.